Aşağıdan gelen araç hızlıydı. Buradan gelen İ E T T'ye vurdu. Ee, büyük bir kaza oldu burada. Geçmiş olsun diliyoruz.
Yani siz ne, siz ne yapıyordunuz o sırada?
Biz dükkandaydık burada. Dükkanın üzerindeydik.
Evet.
Ee, Biz de büyük bir tehlike atlattık.
Yaralı var mıydı?
Yaralı var. Beş tane yaralı var.
Evet.
Dört tanesi öbür araçtan. Onların durumu biraz ağır. Öbürü de iki tanesi de İ E T T otobüsünden. Yaralılar. Geldiler, kaldırdılar, hastaneye götürdüler.
Otobüs dolu muydu?
Otobüs full doluydu.
Sizin dükkana da girebilirdi herhalde otobüs.
Evet, bizim dükkana da girebilirdi. Zaten göründüğü gibi bir metre mesafe kaldı yani.